Yemek İşleri Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bugün çocukların ve bizlerin çok sevdiği yoğurtlu şehriye çorbası yapıyoruz. Tenceremize 2-3 çorba kaşığı sıvı yağ döküyoruz ve ardından 1 su bardağı şehriyeyi ilave edip kavurmaya başlıyoruz. Bu esnada sürekli karıştırıyoruz. Şehriyelerin rengi değişmeye başladığında dolu bir çorba kaşığı tereyağı ekliyoruz. Şehriyeler istediğimiz rengi aldığında yaklaşık 6 su bardağı kadar sıcak su ilave ediyoruz. Şehriyeleri ara ara karıştırarak pişirmeye bırakıyoruz. Bir kaseye 2,5 su bardağı yoğurt ve 1 yumurta sarısı döküp iyice karıştıralım. Şehriyeler yeterince piştiğinde yoğurt sosunu sürekli karıştırarak ilave ediyoruz. Yoğurdumuzun kesilmemesi için sürekli karıştırmalıyız. 2 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra 2-3 dakika kadar pişirip ocağın altını kapatabiliriz. Ocağın altını kapattıktan sonra çay kaşığının ucuyla biraz karabiber, 1 çay kaşığı kadar da kuru nane ilave edip karıştırıyoruz ve çorbamız hazır hale geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.